Mevcut işler operasyonla ilgili işlemler nasıl gidiyor?
Tabii. Güzel gidiyor şu anda.
Gerekli önlemler aldınız mı arkadaşlar?
Tabii ki maskelerimiz gerekli.
Yani maskelerimizi takıyoruz. Araçlarımızda gerekli önlemler aldık.
Hepsi alındı.
Hepsinde dezenfektan, mesafelerle ilgili,
Hepsi yerinde. Hepsi içerisinde.
Hepsi mevcut.
maskelerle ilgili önlemler alınmıştır.
Tabii ki. Maskeler dezenfektan.
Kontroller kontroller de tamamlandı.
Şoförlerimizin eğitimi tamam. Tamam.
Eğitimler de. Şu anda şoförler eğitimde.
Kazası belasız bir sezon diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Umarım öyle olur.
Evet, dün akşama kadar ümitlerimizi devam ettirdik. Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi de seyahat edilebilecek ülkeler kapsamında değerlendireceği konusunda. Ancak akşam saatlerinde ulaşan karar sektörde ve bizlerde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Duygusal yaklaştığımız zaman bunun çok politik bir karar olduğu kanısına varabiliyoruz. Ancak ortaya koymuş oldukları kriter ve rasyo beklentilerinin aktif hasta sayısının işte 100 bin kişilik bir vatandaş dilimi içerisinde 16 kişilik bir aktif vaka sayısını hedeflemiş olduklarını açıklıyorlar Avrupa Birliği üyesi ülkeler. Dolayısıyla biz Türkiye geneline baktığımız zaman bu rakamların ve rasyonun üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Rakamların daha makul olarak değerlendirmesinde fayda var kanaatindeyiz. Çünkü ülkemizin özellikle turistik bölgelerinde, turizm açısından önem arz eden kentlerinde vaka oranları gerçekten Avrupa rasyolarının çok çok altında. Kuşadası gibi, Marmaris gibi, Bodrum gibi veya Antalya geneli gibi. Aslında o rasyoları çok rahatlıkla tutturuyoruz. Türkiye'nin rasyosunu olumsuzlaştıran bazı metropollerde ve ülkenin bir kesiminde yoğunlaşmış vaka sayılarının olduğunu biliyoruz. Bunların turizm sektörüyle aslında çok da yakından bir etkileşimi söz konusu olmayabilir ama Avrupa Birliği ülke geneline baktığı için de böyle bir karar aldı. Bizimle birlikte işte yine Rusya'yı, Amerika'yı kapsam dışı bıraktı. Onun dışında Vaka sayılarının daha makul düzeyde olduğu ülkeleri, Çin gibi, işte birçoğumuz belki neden böyle oldu diye sorguladığımız diğer ülkeleri de kapsama almış durumda. Biz tabii turizmci olarak salt kriter olarak salgınla mücadelenin olmadığı konusunda da şüphelerimiz, kaygılarımız var. Ülkeye, bizim ülkemize bakış açıları doğrultusunda ama alınan bu karar sadece biz Türkiye turizmcilerini değil, Türkiye turizm endüstrisini değil, aynı zamanda o ülkelerin kendi içlerinde olan turizm sektörüyle alakalı şirketleri de zora soktuğunu biliyoruz. Yurt dışındaki tüm partnerlerimizle, işbirliği içerisinde olduğumuz şirketlerle gece sabaha kadar neredeyse süren tartışmalarımız, konuşmalarımız oluyor. İletişimimiz devam ediyor. Gerçekten oradaki şirketlerde, Avrupa Birliği içerisindeki turizm sektörüyle alakalı şirketler de bu alınan kararlardan oldukça rahatsız ve memnun değiller. Şöyle değerlendirmekte fayda var. Almanya'dan Türkiye'ye olan uçuşlarda Almanya içerisindeki birçok havalimanının sırf bu uçuşlardan neredeyse ayakta kaldığını söyleyebiliriz. Orada yine çok önemli sayıda seyahat acentası Türkiye satışları nedeniyle ekonomik hayatlarına devam edebiliyorlar. Hollanda'nın davranışları biraz daha gördük, daha böyle katı davranıyor. Örneğin Corendon Hava Yolları ile ilgili, Corendon Tur Operatörü ile ilgili yapmış oldukları, hükümet kanadından yapmış oldukları açıklamalar bizleri hakikaten olumsuz, yani çok olumsuz etkiledi ve şoke olduk diyebiliriz. Artık şirketler düzeyinde neredeyse Avrupa hükümetleri hamle yapmaya başladılar gibi hissediyoruz. Dolayısıyla bu konunun biraz daha böyle soğukkanlılıkla ele alınıp bizlerin de salgının biraz daha kontrol altına alınmış görüntüsü verebilecek bir yapıya kavuşmamız gerekiyor. Dolayısıyla Türk milleti olarak da bize büyük görevler düşüyor. Kıyı kesimlerinde sorun olmamasına rağmen, vaka sayıları çok azalmasına rağmen maalesef ülkenin diğer bölgelerindeki biraz bu rehavete kapılma sonucunda rakamların tekrar istenmeyen düzeylere gelmiş olması bizi sektör olarak böyle bir kararla karşı karşıya bıraktı maalesef. Kısa vadede durumun lehimize tekrar dönebileceği ümidini taşıyoruz tabii ki. Çünkü 15 günde bir bu kararlar tekrar gözden geçirilecek ve biz süratle eğer istedikleri rasyolara ulaşabilirsek Avrupa Birliği'nin elinde başka bir koz da kalmayacaktır. Her ne kadar da biz politik nedenlerle bu kararı almadık diyorlarsa işte gerçeği o zaman göreceğiz biz. Dolayısıyla bize millet olarak büyük bir sorumluluk düşüyor. Biz o rakamları, o rasyoları istenilen, uluslararası düzeyde beklenilen düzeylere çekmek zorundayız ve bunu da çok kısa bir süre içerisinde gerçekleştirmeliyiz. Yoksa Belirsizliğin içerisinde küçük bir ümide kapılıp bugüne kadar geldik. Bundan sonra sektör olarak devam etme şansımız yok. Çünkü herkes önünü görmek zorunda ve ona göre karar almak zorunda. Personelimiz de, işletmeler de, konaklama sektörü de herkesin geleceği bu kararlara bağlı. Biz örneğin şirket olarak, Peninsula Grubu olarak bugün itibariyle Ukrayna'dan operasyonlarımıza başladık. Haftada 22 uçuşluk bir kapasitemiz söz konusu başlangıçta. Ancak bu tek başına yeterli olmayacaktır. Yani birkaç pazarı harekete geçirmiş olmak güneydeki otellerimizde dolulukları çok sınırlı düzeyde etkileyecektir. Dolayısıyla bizim Rusya'ya, dolayısıyla bizim Avrupa Birliği gibi kaynak pazarlara çok ihtiyacımız var. Onlardan da turist trafiğinin ve akışının başlamış olması gerekiyor ki biz belli bir doluluk düzeyine ulaşalım ve ekonomik olarak da daha rahat operasyonlar yürütebilecek bir düzeye kavuşalım.